Fenerbahçe çok uzun bir süre Atletico Madrid'in Norveçli golcüsü Sörloth için girişimlerde bulundu. Ancak hem İspanyol ekibi hem de oyuncu cephesi, maddi koşullarda pazarlığa yanaşmadı. Hatta Sörloth'un kendisi için talep ettiği rakamı indirmek yerine daha da artırdığı öğrenildi. İstediğini veriyorlar. Bunun arkasında ise Suudi Arabistan ekibi Al Hilal bulunuyor. Çünkü onlar da Norveçli futbolcuyu istiyor. 30 yaşındaki forvetin talep ettiği rakamları da rahatlıkla karşılıyorlar. Şu anda Atletico Madrid ve Al Hilal arasındaki pazarlıklar sürüyor. Onlar anlaşırsa, futbolcu cephesinde sorun çıkmayacak. Garanti 15 milyon. Sörloth'un, Fenerbahçe'den istediği parayı son olarak 15 milyon euroya çıkardığı iddia edildi. Bu rakama başarı maddeleri ve bonuslar dahil değil. Yani Norveçli yıldız kemiksiz olarak senelik 15 milyon euro talep etti. Bu durumun da Fenerbahçe cephesini sinirlendirdiği öğrenildi.